Merhabalar, yirmi ikinci günle karşınızdayım. Umarım önceki videoları izleme fırsatınız oluyordur kendi temponuzla. Facebook grubuna yazdığınız yorumlar çok güzel, açılımlar çok güzel. Her zaman olduğu gibi sizi oraya yazmaya teşvik ediyorum. Ve yirmi ikinci gündeyiz. Artık yeni bir haftaya başlıyoruz. Programı yarıladık sayılır. Yavaş yavaş altı haftamızı tamamlayacağız. Umarım e, keyifle izliyorsunuzdur, keyifle açılımlarınızı yaşıyorsunuzdur ve programdan hoşlanıyorsunuzdur. E, her zaman olduğu gibi sizi yine oraya yazmaya teşvik edeceğim Facebook grubuna. Ne kadar geri yansıtma yaparsanız o kadar e, efektif bir şekilde ilerleyeceksinizdir. Bu gerçekten çok faydalı bir şey süreçte. O yüzden size bunu teşvik edeceğim. Facebook grubuna katılmak tabii ki mecbur değil, yazmak da mecbur değil. Sadece kendi gelişiminizi de orada e, görebilirsiniz sonradan baktığınızda, bu anlamda çok faydalı oluyor. Şimdi yirmi ikinci günün konusunu anlatacağım size. yirmi ikinci gün e, var olmanın gücüyle ilgili bir gün ve ihtiyacımız olan bilgileri her zaman ama her zaman ihtiyacımız olan neyse bunun bize e, ulaşmasıyla alakalı bir video olacak bugün. Bugün sizden istediğim, yine kendi hayatımdan örnekler vereceğim ve Sydney Banks'in öğretilerinden e, anlatacağım size. Beni çok etkileyen hikayeleri var, bazıları benim e, çok derinden duyduğum ve yaşadığım. Özellikle var olmanın gücünü e, bu hafta çalışıyor olacağız. Bu hafta e, onu onda daha çok derinleşiyor olacağız bütün videolarla. E, ve varlığımızın alanının ne kadar güzel, ne kadar sevgi dolu, ne kadar muhteşem bir e, enerji olduğunu ve aslında her zaman pozitif bir enerji olduğunu, her zaman e, sevgiden yana olduğunu, doğamızın, özümüzün e, hep sevgiyle dolu olduğunu e, daha fazla yakından hissetmenizi sağlayacak inşallah. <laughs> Birlikte bu yöne doğru bakmaya devam ettikçe biz, e, siz de görmeye devam edeceksiniz. E, Sydney Banks şöyle bir e, anekdotunu anlatıyor. Bugün aklıma geldi bu anekdotunu size anlatmak. E, var olmanın gücü, yani varlığımızın sevgi olduğunu ve buna güvenebileceğimizin e, gücünü biraz anlatıyor bize aslında bu anekdot ve aynı zamanda da deneyimimizin içten dışa e, geldiğini anlatıyor. Ve deneyimimizin ne kadar içten dışa olduğunu görürsek o kadar çok aslında e, dış dünyaya, yani dışarısı gibi görünen, deneyimimizin dış kısmı gibi görünen kısımları e, serbest ve rahat bırakıyoruz ve onları kontrol etmeye çalışmıyoruz. Onları el yordamıyla düzeltmeye çalışmıyoruz. Onlardan bir şey elde etmeye, bir şey almaya çalışmıyoruz. E, ve varlığımızın e, güzelliği aslında bize yetiyor.
Ve varlığımızın güzelliği içinde yaşamanın ne kadar süper bir deneyim olduğunu e, görebiliyoruz ve yaşayabiliyoruz. Şimdi şöyle bir şey anlatıyor. Sydneybanks bu anlayışını çok kısa bir sürede görüyor. Yani dört saniyelik bir sürede kendi kelimeleriyle çok derinden düşünceyi düşünce olarak görüyor. Düşüncenin kendisinin çalışma prensibini görüyor ve nötr olduğunu e, görüyor. Ve böylelikle bütün hayatı boyunca yaşadığı o güvensizlik e, düşünceleri birdenbire tıkır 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 yıkılmaya başlıyor. Çünkü içeriden gördüğümüzde aslında birden o an, o eski düşünceler, yani düşünceyi düşünce olarak gördüğümüzde pıt diye <laughs> yere iniyor hepsi bir saniyede, yani çok kısa bir sürede. An, anında böyle saniyelik olan bir şey. Bunu gördükten sonra e, işte yaklaşık bir ay, iki ay, üç ay halen eski çalıştığı şirkette çalışmaya devam ediyor. Ve o gün e, arkadaşlarından bir tanesi, çok sevdiği bir arkadaşı bir kitap getiriyor e, iş yerine. E, Krishnamurti diye bir adamın kitabı, tamamen spiritüellik üzerine bir kitap ve Sydneybanks hiç öyle kitaplar e, görmemiş, bilmiyor, okumuyor zaten. Yani hiç okumamış, <laughs> kişisel gelişim ve spiritüellik hiç alakası olmayan bir insan. E, zaten dokuzuncu sınıftan sonra da okula gitmeyen bir insan. Bu konular çok uzak yani. E, kitap ilgisini çekiyor tabii o aydınlanmayı yaşadıktan sonra. İlgisini çekiyor. Aa diyor, bir bakayım ne varmış falan. Bir sayfa açıyor ve o sayfada okuduğu şeyler ona yine yeni bir daha derin bir içgörü veriyor ve böyle bana resmen hani e, o bilgiler çarpıyor gibi böyle anlatıyor. O bilgiler bana çarptı ve içten gördüm diyor. Çok derin bir şey gördüm yine diyor. E, orada okuduğu bilgilerde ve çok hoşuna gidiyor bu e, deneyim. Bunu yani daha da derinden e, görüyor gördüğü şeyleri. Zaten hepimizin anlayışı bu yöne baktıkça mutlaka derinleşiyor. Hepimiz farklı bir şekilde farklı şeyler görüyoruz. O yüzden hiçbirimizin deneyimi birbirine benzemeyecek. E, zaten de benzemiyor <laughs> normal zamanlarda da. Şimdi Sydneybanks onu okuyor vesaire. Sonra ertesi gün çok hoşuna gidiyor bu kitap. Ya kitabı bir daha mı getirsen falan diyor. İşte arkadaşına söylüyor, işte arkadaşı getiriyor. Ee, tekrardan o sayfayı bulmak istiyor. O sayfada okuduğu şeyler çok hoşuna gittiği için e, açıyor sayfayı, kitabı e, ve bulamıyor bu bilgileri. Aynı bilgileri. Kitabın ortasını açıyor, tam ortasından sonuna kadar bakıyor, sayfa sayfa tarıyor, bulamıyor. Başından ortasına kadar açıyor, bulamıyor. Bu şekilde anlatıyor kendisi. Bulamıyor. Yani bir şekilde diyor ki o kitaplar, o bilgiler ama bana görünür değiller diyor. Bana görünmüyorlar yani diyor. Ee, ve sonra burada şunu fark ediyor. Fark ediyor ki e, deneyimimiz içten dışa geldiği için aslında dışarıda gibi görünen, yani deneyimimizin dışsal kısmı, aslında deneyimimiz tek ama deneyimimizin dışsal gibi görünen kısmında e, Herkesin evinde şu cümleyi kuruyor, diyor ki herkesin evinde gerçek var. Herkesin kütüphanesinde gerçek var. Herkesin kütüphanesinde baktığında herkes, herkesin elinin altında, herkesin televizyonun içinde, herkesin etrafında, yani dış dünyada şu anda içinde bulunduğu anda her an gerçeğe erişime hepimiz sahibiz diyor. Ama diyor e, bunun için diyor e, çok açık bir alandan baktığımızda biz o gerçeğe erişebiliyoruz. O gerçeği elde etmeye çalışarak, gerçeği işte düşüncenin içinden çıkmaya çalışarak, çabalayarak ya da herhangi bir şey elde etmeye çalışarak daha çok gelişeyim, daha fazlasını alayım, daha fazlasını öğreneyim, daha fazla aydınlanayım gibi e, düşünerek değil. Gerçekten sadece hiçbir, yani sadece varlığımızın içinde oturduğumuzda hiçbir beklentisizce e, boşlukta diğer tarafa doğru baktığımızda işte o varlık alanımızda o sevgiyi hissettiğimiz anda gerçeğin bana erişimine e, erişimi var ve hepimizin kütüphanesinde var. Bir kitabı açın diyor mesela, evinize gidin, kütüphanenizde mutlaka gerçek var. Gerçeği arayın diyor. Gerçeği e, görmek istiyorum deyin diyor. Kütüphanenizde bir kitabı açın diyor. Gerçek orada size görünür olacak diyor. Sonrasında e, o bilgiyi bir şekilde hiçbir zaman bulamıyor Sydney Banks, tekrar tekrar baksa bile. Ama bunu fark ediyor ve insanlara bu, bu şekilde anlatıyor bunu kendi deneyimine dair olarak. Çünkü zaten kendi bildiğimizi anlatmak, kendi gördüğümüzü anlatmak yeterli. Bu bir tane içgörü görmüş olsanız bile, düşüncelerin hepsi nötr. Mesela benim ilk gördüğüm içgörü buydu. E, düşüncelerin hepsi nötr. Benden bağımsız bir şekilde gelip gidiyorlar. E, mesela bir tek bunu anlatıyordum ben. Yıllarca sadece bunu anlattım. Bu yeterli yani çünkü çünkü ben yeterliyim. Çünkü benim varlığım zaten yeterli. Daha fazla bir bilgi anlatmam gerekse zaten onu yaşamış olurdum. Daha fazlasını bilmem gerekse zaten biliyor olurdum. Daha fazla bir şey gerekli olsaydı zaten ben şu anda onu anlatıyor olurdum. Ee, o yüzden hani var olan neyse o aslında yeterli. Daha fazlası, daha fazlası, daha fazla gelişim, daha fazlasını elde edeyim, daha fazla masa, daha fazla ayakkabı, daha fazla e, ev, araba, <laughs> daha fazla, daha fazla diye bir şey yok yani. Sadece şu andaki varlık alanımıza baktığımız anda onun zaten sevgi, onun o vahşi doğamızın ne kadar mükemmel, ne kadar güzel bir sevgi alanı olduğunu gördüğümüz zaman, e, o pozitifliği gördüğümüz zaman, onu daha fazla e, güvendiğimiz zaman ona, onu gördükçe zaten daha fazla güvenmeye başlıyoruz ona. E, bu bazı insanlarda yavaş yavaş, bazı insanlarda pat diye Sydney Banks'taki gibi çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani bunun zamanla hiçbir bağlantısı yok. E, ben mesela bu üç prensip anlayışını sekiz dokuz sene önce e, gördüm ve onun içindeyim. Ama benim danışanlarımdan bazıları tak diye gördü ve çok büyük aydınlanmalar yaşadılar.
Yani ben on sene içindeyim, işte onlar çok e, yeniler, onlar görmemeliler ya da göremezler gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü gerçek her an herkese erişimde. Herkes her an ona sahip olabilir. Herkes e, görmesi gerekeni görüyor. Herkes görmesi gerektiği kadarını görüyor. Evet, çok fazla, daha fazlası daha iyi gibi bir durum söz konusu değil. E, bu yüzden bugün sizden istediğim e, bunu fark etmeniz. Gerçek bana her an açık, hepimize her an açık. E, ve gerçeğe her an kendi kütüphanemde, kendi hayatımda biri bana gelip bunu söyleyebilir. Her an erişimim var. Sadece bunu istemem yeterli. Sadece bu tarafa, varlık alanıma güvenmem yeterli. E, sadece varlığım yeterli e, ya bakabilirsiniz. Bugün <clears throat> buna bakın ve <clears throat> pardon, gerçeğin size e, ne kadar açık olduğunu, bu herkes sydneybanks gibi çok büyük bir aydınlanma yaşamak zorunda değil gerçeğe erişmek için ya da aydınlanmak için. E, o yüzden hani gerçeğe ihtiyacınız varsa deneyiminiz, çünkü deneyimimiz e, bu vahşi doğamızda gerçeğin içindeyken çok daha keyifli bir deneyime dönüşüyor. Anlayışımız daha da derinleşiyor bu yöne doğru baktıkça. Çünkü düşüncelerin hiçbir tanesi zaten gerçek değil ama bazen gerçekmiş gibi görünecek, bazen onların içinde de kalacağız. Bu da okey, bu da problem değil. Ee, ne buradan çıkmaya çalışın, ne buraya girmeye çalışın. Ee, sadece olduğunuz gibi dünkü, e, pardon, cumartesi günkü videomuzda kalmanın gücüydü e, konumuz. E, kalmanın gücünü görün, varlık alanınızın gücünü görün ve gerçeğin size her an, her saniye, her şey, sadece gerçeğin değil aslında her şeyin bize her an erişimimizde olduğunu fark edin. Ee, bu tamamen bizim zihinsel olarak bilinç seviyemizin alçalıp yükselmesiyle alakalı bir durum. Ama boşluk alanında durduğumuz anda, yani o düşüncelerin ötesine baktığımızda, öncesine baktığımızda, düşüncenin olmadığı tarafa doğru, içe doğru baktığımızda, kalbimize doğru baktığımızda aslında gerçeği tam olarak o an, içinde bulunduğumuz an görebiliyoruz. Ee, Sydneybanks şöyle bir şey de söylüyor aynı zamanda. E, aydınlanmanın çok büyük bir şey olduğunu düşünmeyin diyor. Evet tamam, ben aydınlanmış bir insanım. O deneyimi yaşadım. Çok derinden yaşadım hatta. Dünyadaki birçok e, insana kıyasla. Ama hani ben aydınlandım, siz aydınlanmadınız, işte ben şu bilinç seviyesinde durdum, siz bu bilinç seviyesindesiniz falan gibi. Yani bunu çok abartmayın. Bu çok öyle abartılacak bir durum değil diyor. Yani benim de bilinç seviyem düşüyor, aydınlandım ama sürekli orada kalacağım gibi bir durum söz konusu değil. Evet, onu çok derinden gördükten sonra daha azı olmuyor. Hani en derin gör, gören bir insan tekrardan oraya düşse bile bilinç seviyesi tekrardan oraya gidebiliyor. Ama bunu hiç görmemiş bir insanın da bilinç seviyesi zaten yükselip alçalabiliyor. Yani birbirimizden iyi ya da kötü değiliz ya da işte o daha aydınlanmış, ben daha çok aydınlanacağım ya da o daha çok aydınlanmış, ben daha azım işte falan gibi bir <laughs> durum söz konusu değil.
E, hepimizin varlık alanı mükemmel. Hepimizin varlık alanı sevgi. Hepimizin e, varlık alanı bu vahşi doğamız. Hepimiz o sevgiyiz. Hepimiz biriz. Hepimiz tek bir enerji alanıyız. Hepimiz aynıyız yani aslında. Ve onu deneyimliyoruz. O güzel doğamızı deneyimliyoruz. Ee, böylelikle anlayışımız daha da derinleştikçe bu doğamızı daha da fazla güvenebiliyoruz ona. Düşünceleri fark ettiğimiz kadar bu alanı da daha fazla fark etmeye başlıyoruz ve gerçek bize e, o anda e, açılır oluyor. Ben mesela şöyle bir örnek anlatacağım kendimden. Bir bilgiye ihtiyacım vardı benim. Yani o an e, kendimi çok kötü hissediyordum ve içinde bulunduğum şeyden bir, bir bilgiye ihtiyacım var dedim. Sadece şu an bir bilgiye ihtiyacım var ve düşüncelerimin ötesine göremiyorum, bakamıyorum dedim. Ee, bir kitap açacağım dedim. Sadece kütüphaneme, sadece sydneybanks'in bu hikayesi gelmişti aklıma. Kütüphaneme gittim, bir kitap açtım. Ve orada bir sayfa okudum ve tak kendime geldim. Ee, böyle olaylar çok fazla yaşadım. Bu gerçekten çünkü bunu içten gördüm ben o anlattığımda. Ee, siz de benim anlattıklarımdan belki bir şeyler sizde de canlanıyor. Bilmiyorum neler görüyorsunuz. O yüzden gruba yazarsanız çok iyi olur. Bugünün videosu da bu şekilde. Bu hafta tamamen varlık alanımıza e, odaklanıp o sevgi enerjimizi, o mükemmel vahşi enerjiye güvenebileceğimizi, onu daha çok nasıl deneyimleriz biraz o yöne doğru açılıyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir hafta diliyorum. Bay bay.